Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kıymetli Müslümanlar. Bugün sizlerle beraber dua hakkında önemli bir mevzu konuşmak istiyorum. Çünkü bu konuşacak olduğumuz şey gerçekten önemli bir mevzu. Şimdi biliyorsunuz ki bizler insanız, aciziz, dua etmeye ihtiyacımız var. Dolayısıyla Allahu Teala bu dua kapısını bize açmış sonuna kadar. Tövbe ve dua kapısını açmış sonuna kadar. Bizler acizliğimizin gereği olarak ALLAH'A dua ederiz. Ondan bir beklenti içerisinde oluruz. Ve buna, bu ümide sarılırız değil mi? Ama dua ederken de şu hususa dikkat etmemiz gerekiyor. Dua ederken bizler neyin hayırlı neyin hayırsız olduğunu bilemediğimiz için Allahu Teala'dan isterken hayırlısını istememiz gerekiyor. Şöyle bir hikaye anlatılır. Adamın birisi devamlı, yani sürekli olarak e, günde iki parça somun ekmek istiyormuş yani. Dua ederken iki parça somun ekmek istiyormuş sürekli. Ama duasında da sürekli bunu tekrar ediyor. Yani iki parça somun ekmek istiyorum her gün. Verilse bana yeter diyor. Bir gün bu adam bir suça karışmış, yani suç işlemiş veya ismi bir suçta anılmış ve bu adamı hapse atmışlar. Ve bu hapiste de bu adama sabah ve akşam olmak üzere iki adet iki somun ekmek vermişler. Yani buradan şunu anlıyoruz. Feridüddin Attar efendilerinde dediği gibi, yani her insanın nasibi hayali kadardır diyor efendi. Yani Feridüddin Attar efendileri bu şekilde söylüyor. Dolayısıyla hayırlısını istememiz gerekiyor. Allahu Teala'dan bu kimse hayırlısıyla iki somun ekmek istemedi mesela. İki somun ekmek dedi. Ama Allahu Teala bakın e, hapiste ona iki tane somun ekmek verdirtti. Dolayısıyla bizler dua ederken hayırlısını istemek zorundayız yani. Mesela insanlar ilim istiyor. İlim isteyebilirsin. Allah'ım bana faydalı ilim ver demek zorundasın. Çünkü öyle ilimler var ki insanı delalete sürükleyebilir. Öyle ilimler var ki insanı cehalet noktasına düşürebilir. Allah'ım bana rızık ver veya para ver diye dua edebilirsin. Ama Allah'ım bana hayırlı ve helal rızık ver diye dua etmen senin için daha uygun olacaktır. Dolayısıyla çünkü rızık verilebilir sana veya bir yerden para sana gelebilir ama bunun helal mi haram mı olduğunu sen bilmediğin için veya harama da bulaşabilirsin. Dolayısıyla Allahu Teala'dan helal rızık ve hayırlı bir rızık istememiz gerekiyor. Veya bazı kimseler diyor ki Allah'ım bana uzun ömürler ver. Veya birisi dua ederken Allah sana uzun ömür versin diyor. Hayır. Bakın bu dua ama dini hassasiyet olarak şunu dememiz en uygunudur. Allah'ım bana hayırlı ömür ver. Çünkü nice uzun ömürler vardır ki delalet içinde, gaflet içerisinde geçebiliyor insanın bir ömrü. Nice ömürler. Dolayısıyla Allah'tan hayırlı bir ömür ve hayırlı bir ölüm istememiz gerekiyor ki ölümümüz de yaşamamız da hayırlı olsun.
Yani bu hususta daha dikkatli olalım. Bunu sizlere bildirmek istedim. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoların devamı gelecektir inşallah. Abone olup desteklerinizi esirgemeyin. Allah'a emanet olun. Herhangi bir sorunuz olursa da yorumlarda yazmayı unutmayın. Veya istediğiniz bir videoda olursa yorumlarda yazmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.